Kolay gelsin abi. Hani hamsi kalmamıştı. Hamsi var.
Oğlum hep beni mi meşhur edecek? Biraz da seni meşhur edecek.
Aynen. Ne kadar hamsi?
Hep beni mi meşhur edecek?
150'ye mi? Bir de millet mezgiti çok soruyor. Mezgit yok mu? Sadece istavrit var galiba.
Çıkmaya başladı. Mezgit belki yani ne zaman gelir bilemiyorum.
Sende ne kadar?
İstavrit.
İstavrit 150. Hamsi de 150, istavrit de 150. Bugün Ünye'de. Olsun, konuşacağım tabii.
Konuşurum tabii dedim. Sen dedim. Ah ben daha neler konuşacağım dedim. Kız hemen kaçtı yanımdan dedim.
Öyle. İyi demişsin.
Ben daha neler konuşacak mı dedim. Kız hemen kaçtı dedim.
Hani hamsinin son evreleriydi. Bu hamsi nereden geldi?
Ya hamsi Mart ayının sonuna kadar hamsi var. Av yasağına kadar hamsi var. Av yasağına kadar.
Ama hamsi tabii 150 lira.
150, 250 de çıkacak ya.
Şu an istavrit çok fazla sanırım. Değil mi?
Aynen.
Mezgit yok galiba.
Yok.
Mezgit yok. Mezgit arayanlara duyurulur. Mezgit yok.
Mezgit arayanlar Ünye'den Perşembe'ye gitsinler.
Ünye'den Perşembe'ye.
Aynen. Perşembeden başka hiçbir yerde mezgit bulamazlar. İyi mezgit, iyi mezgit yiyeceklerse.
Bol mu orada?
Orası yuvası zaten.
Abi seni <laughs> böyle bekliyor. Merhaba abi, nasılsın? Müşteri misin? He, ıslanmıyorsun. İyi ha.